Birinci soruya bakalım. K ve L birer rakam. Bu çıkarma işleminin sonucu bir dokuz L üç basamaklı sayısı çıkmış. Buna göre diyor K artı L toplamı kaçtır? Çözümleyerek yapalım. İsteyenler değer vererek de yapabilirler. Ee, burada yüz bir K var. yüz bir K. Burada on L var. Bu on bir L çıkacak. Bu da yüz doksan artı L olacak. Şimdi on L'den on bir L çıktı. Eksi L, o eksi L karşıya artı L diye geçer. yüz doksan artı iki L yüz bir tane K'ya eşittir. E, K'ya bir veremeyeceğime göre, çünkü yüz doksandan fazla olacak, ikiyi vereceğim. iki yüz iki. iki yüz ikiden yüz doksanı çıkarırsam on iki kalır. Dolayısıyla L de altı olur, K da iki olur. K artı L toplamı buradan siz olarak bulunur. Doğru seçenek C'dir.